Barışı Koruma Gücü olarak Karabağ'da konuşlandığı günden beri Ermenilerin yanında yer alan Ruslar, çizgiyi her geçen gün aşmaya devam ediyor. Rus askerinin yılbaşı gecesi yaptığı ve sosyal medyada yayınladığı video Azerbaycan tarafından büyük tepkiye neden olurken, Rusların da gerçek amacını gözler önüne serdi. Rus asker tarafından yayınlanan görüntülerde, sevgili Ermeniler diye konuşmasına başlarken, Ermenileri hiçbir şeyden korkmamaya çağırdı. Rusya'nın bölgeyi yeniden dizayn edeceğini ifade eden Rus asker, Rusya Ermenilerle birlikteler ve iyilik kötülüğü mutlaka yenecektir dedi. Rus asker konuşmasında Ermenileri Laçın'a geri dönmeye çağırırken, kenti Laçın değil Berdzor olduğunu belirtti. Askerin sarhoş olduğu iddia edilirken, Rus asker videoda alkol almadığını söylediği belirtiliyor. Bir kısmı Zengilan'da kalan Şurnuk köyünü Ermenistan'dan geri alan Azerbaycan ordusunun bölgedeki Ermenilere verdiği süre dolarken, Ermenilere ek süre verildi. Azerbaycan ordusu tarafından bölgeye karakol kuruldu. Köyün Ermeni muhtarı Hakob Arşakyan, her şey bitti. Azerbaycanlılar ve Ruslar ile sınır muhafızlarımız geldi. beş Ocağa kadar süre verdiler, köyün ortasına mevziler kuracaklar dedi. Azerbaycan askerleri ve Rus sınır muhafızlarının, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği Silahlı Kuvvetleri Genelkurmay Başkanlığı'nın bin dokuz yüz kırk iki tarihli haritasına atıfta bulunulduğunu ifade eden Arşakyan, bu haritada var ve orada sınır köyün altından geçiyor, köyün içinden geçmiyor. Ama bunu onlara anlatacak kimse yok. Yani köy kütüphanesinin inşası onlara öyle geliyor diye konuştu. Aralık ayı sonunda Azerbaycan, Ermenistan'ın işgal ettiği bölgelerden çekilmesinin ardından köydeki Ermenilerin bölgeden ayrılması için süre vermiş, bölgede yaşayan Ermeniler protestolar yaparak, Ermenistan Başbakanı Paşinyan'ı da bölgeye sokmamıştı. Askeri uzman Adalet Verdiyev, Azerbaycan'ın tarihi toprağı olan Zengezur'u almak için çalışmalara başlaması gerektiğini söyledi. Ermenistan'ın Azerbaycan'a verdiği zararı telafi etme şansı olmadığını ifade eden uzman, Ermenistan'ın Azerbaycan'a verdiği zarar için elli milyarlık bir rakam tartışılıyor. elli milyar küçük bir zarar çünkü son iki yılda sadece Soyudlu sahasından yüz kırk dört ton altın çıkarıldı ve bu altının değeri bugünkü fiyatlarla yedi veya sekiz milyar dolar arasında değişiyor. Hasarı, mültecileri ve yerlerinden edilmiş kişileri tutmanın maliyetini, altyapı hasarını, ordunun çok fazla silah, teçhizat ve personele sahip olmasının maliyetini, savaşın yol açtığı hasarı tamir etme maliyetini, özgürleştirilen bölgelerin maliyetini, doğaya ve bölgemize verilen zarar ve benzeri zararlar bu rakamın en az beş altı kat fazlası olacak.
Ermenistan bu rakamı kaldıramaz dedi. Uzman, maddi tazminatın toprakla değiştirilmesi konusunda somut bir şey söylemek için henüz çok erken olduğunu kaydederek, öncelikle zararı hesaplamak, uluslararası uzmanları bu çalışmaya dahil etmek, özellikle de Ermeni yanlısı ülkelerden uzmanları davet etmek önemlidir. Yasal bir karar alınmalıdır diye konuştu. Uzman Verdiyev, tazminat miktarı belirlendikten sonra Azerbaycan'ın tarihi topraklarının tazminat olarak Azerbaycan'a iade edilmesinin tartışılabileceğini belirterek, toprak seçimine gelince, aslında geçmişte Ermenistan topraklarının tamamı Azerbaycan'a aitti. Göy ilçesi, Zengezur, Erivan Hanlığı ve benzeri. Ama bize daha gerçekçi görünüyor. Zengezur ilçesinin Ermenistan'a taşınması Azerbaycan ve Nahçıvan'ı ayırdı. Ermenistan'a ait olmak Nahçıvan ile yakın ilişkilerimizi hala engelliyor. Bu nedenle Azerbaycan'ın bu konuda tercih edebileceği ana bölgenin Zengezur bölgesi olması muhtemeldir dedi. Küresel ve Bölgesel Güvenlik Sorunları Merkezi Başkanı Kabil Hüseyinli, Ermenistan Başbakanı Paşinyan'ın Türkiye'ye karşı uygulamaya başladığı ambargo ile ilgili açıklamada bulundu. Hüseyinli, Ermenistan'ın Türkiye'ye ambargo uygulama potansiyeline sahip bir ülke olmadığını belirtti. Türkiye'nin küçük bir vilayetinin yıllık maliyetinin Ermenistan'ın devlet bütçesini aştığını ifade eden uzman, birincisi, Ermenistan Türkiye'ye ambargo uygulayamaz. Çünkü bu ülke bunun için ekonomik potansiyele sahip değil. Öte yandan, ekonomisi Ermeni lobisinin ve destekçilerinin yardımına bağlı olan bu ülke, Türkiye ve Rusya'da çalışan vatandaşların göndereceği paraya büyük ihtiyaç duymaktadır. Türkiye bugün ülkede kaçak olarak çalışan Ermeni vatandaşlarını sınır dışı ederse, bu Ermenistan için felaket olur dedi. Uzman, aslında bunun siyasi bir karar olduğunu ve Erivan'ın bölgesel işbirliğine hazır olmadığı anlamına geldiğini aktararak, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ülkemize yaptığı ziyarette bölgesel işbirliği platformundan bahsetti ve Ermenistan'ın bu platforma bile katılabileceğini kaydetti. Ancak Ermenistan'ın bölgesel işbirliğine hazır olmadığını görüyoruz. Aksi takdirde o kadar saçma bir karar vermezdi diye konuştu. Paşinyan'ın bazı Türk mallarının ülkeye ithalatını yasaklama kararı ve bunun Türk ekonomisine darbe olacağını açıklaması, Ermeniler tarafından da sosyal ağlarda alay konusu oldu. Siyaset bilimci Elhan Şahinoğlu, NATO içindeki bazı ülkeler, yüksek düzeyli müşterek kuvvetler komutanlığının Polonya'dan Türkiye'ye devredilmesinden endişe duyuyor. Özellikle Fransa bu konuyla en çok ilgilenen ülke dedi. Türkiye'nin ordu gücü ve sayısı bakımından NATO'nun en güçlü ikinci ülkesi olduğunu ifade eden Şahinoğlu, bugün, aralarında Fransa'nın da bulunduğu birçok ittifak üyesi Ankara'ya karşı ihtiyatlı davranıyor ve hatta onun ihraç edilmesini istiyor.
Ancak Türkiye'nin NATO'dan asla ayrılmayacağını düşünüyorum. Ancak bugün ittifak içinde Türkiye'ye haksızlık yapıldığı da bir gerçektir. Özellikle A B D'nin S dört yüz füzeleri nedeniyle Türkiye'ye yaptırım uyguladığı anlaşılmaz. Diğer bir deyişle, örgütün bir üyesinin diğerine yaptırım uygulaması, ittifakın hepsi birimiz için ilkesine uygun değildir diye konuştu. Yüksek düzeyli Müşterek Kuvvetler Komutanlığı'nın Türkiye'ye devredilmesiyle Türkiye'nin kendisine verilen yetkilerden en iyi şekilde yararlanmaya çalışacağını belirten Şahinoğlu, özellikle NATO'da askeri tatbikatlarda yenilikler göreceğiz. Öte yandan Türkiye'nin bu pozisyonu alması ülkemiz için faydalı olacaktır. Çünkü Azerbaycan, NATO'nun barışı koruma programının en aktif üyesidir. Türkiye'nin desteğiyle Azerbaycan bu yıl NATO ülkeleri ile tatbikatlara katılabilir, orduyu modernize edebilir ve bölgesel güvenlikteki rolünü artırabilir dedi. Uzmanlar, Türkiye'nin iki bin yirmide hak ve menfaatlerini koruma kararlılığını dünyaya gösterdiğini belirterek, gelecek dönemde A B D ve Avrupa ile ilişkilerin Türkiye'nin ilan ettiği bu statü üzerinden yeniden biçimleneceğini söyledi. Uludağ Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Uluslararası İlişkiler Bölüm Başkanı Tayyar Arı, Türkiye'nin Adana, Astana ve Soçi mutabakatları çerçevesinde ateşkesi sağlamak amacıyla Bahar Kalkanı Harekatı'nı düzenleyerek sınır güvenliğini sağladığını hatırlattı. Bahar Kalkanı Harekatı'nın Türkiye'ye yönelik büyük bir göç dalgasını engellediğini belirten Arı, İdlib operasyonu aynı zamanda milyonlarca kişiyi etkileyecek insani bir dramı da önledi, dedi. Ahmet Yesevi Uluslararası Türk-Kazak Üniversitesi Rektör Vekili Cengiz Tomar, Soğuk Savaş döneminin NATO ve Batı çıpalı politikasını terk ederek Orta Doğu, Afrika hatta Latin Amerika gibi çok yönlü bir politika uygulamaya başlayan Türkiye'nin iki bin yirmi dış politikasında, en çok Doğu Akdeniz meselesine odaklandığını söyledi. ODTÜ Uluslararası İlişkiler Bölümü Öğretim Üyesi Hüseyin Bağcı, Türkiye'nin iki bin yirmide A B D ve Avrupa ile ilişkilerinin gerginlik üzerinden şekillendiğini, askeri yaptırımlara kadar ilerlediğini, en ciddi zorluğun ise Doğu Akdeniz ve Suriye bağlamında yaşandığını aktardı.